Selamlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım hepiniz sağlıklı ve iyisinizdir. Hepinizin geçmiş mübarek Ramazan bayramına en içten dileklerimle tekrar kutluyorum canlarım. Evet, yeni bir açılımla sizlerle beraberim. Bugünkü açılım konumuz aklımızdaki kişi olacak. Bakalım bu aklınızdaki kişi bize neler anlatıyor? Yakın bir geçmişinde neler oldu? Güncelinde neler oluyor? Duygusu, düşüncesi, eylemi olacak mı? Hepsini şöyle bir dökelim bakalım. Her türlü <laughs> konuşamıyorum, özür dilerim. Her türlü ilişki tipi için dinleyebilirsiniz canlarım. Tüm videolarım zamansız bir zamana niyetlidir. Hangi videoma ne zaman denk gelirseniz anın enerjisi için geçerlidir. Kolektif açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Birebir uyumlanmak zorunda kendinizi hissetmeyin. Size uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderin. Güzellikler olarak dönüşüp tekrar hayatlarınıza gelsin inşallah. Şimdi o güzel enerjilerinizi gönderin bana. Enerjiniz enerjim olsun. Dilerim Rabbimden tüm kolektifin en yüksek hayrını olsun. Güzel güzel mesajlar vermek de bana nasip olsun inşallah diyorum ve soralım ona. Senin bilinçaltında duygu anın enerjisinde neler var? Görelim bakalım canlar. Bu arada on bin aboneye ulaştığımız zaman burada iki saat canlı yayında olacağım. Ve hediyesiz olarak sizlerin soru cevaplarını yanıtlayacağım. Canlı yayınıma katılan iki kişiye de çekilişle özel seans hediye edeceğim. O yüzden alma verme dengesini korumak için abone olup beğeni ve yorumlarla da beni destekler, emeğime saygı gösterirseniz tabii ki beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Evet, bakalım haleti ruhiyesi neymiş? Şu anda, tam da şu anda hangi haleti ruhiyedeymiş bu aklınızdaki kişi? Neler anlatacak görelim. Sizler dilerseniz buraları geçebiliyorsunuz canlarım. Direkt açılıma geçebilirsiniz. Kaybetme korkusu da sarmış bir taraftan. Hem burada gitmiş, belki terk etti gitti. E, birilerine hizmet ediyor. Ailesine, anasına, babasına, bilmiyorum neredeyse artık. Evet, bakalım. Şöyle birazcık kartları şöyle itmem gerekiyor. <clears throat> Bakalım kişisel olarak ne durumda, neler söyleyecek, o derinlerindeki durumları bir anlatsın. Neler söyleyecek? Oh, biraz sesli oldu. Evet, yakın bir geçmişi, günceli ve olası süreç olarak alacağız. Tabii burada duygular, düşünceler de devreye girecektir. Bakalım neler anlatacak. Evet, kartlarımızı oluşturdum canlarım. Deste enerjisinde adalet var. Ve burada da hani öyle gitti oralarda o vur patlasın, çal oynasın eğlence alemlerindeyse eğer. Bakalım bunu sizden gizliyor, saklıyor olabilir. Mağdur bilin, yani kurban zihniyeti çalıştırıyor da olma olasılığı var tabii ki, size göstermiyordur bu tarafını. Evet, şöyle bir bakalım bakalım. Tutku, kaos dedi. Gösteriş budalasıymış. Değerli. Hmm. Parasıyla mı hava atıyor acaba? Ha? Ne dersiniz? <laughs> Olur mu? Olur yani. <laughs> Bilgelik ve suçluluk.
Gizemcilik, karşılıksız aşk dedi. Şimdi e, bu aklınızdaki kişi hem bilinçaltında ve e, anın enerjisindeki düşüncelerinde tutkusallık ön plana çıkmış. Yani burada dürtüsel olarak bir eğilim gösteriyor kişi ama aynı zamanda da hayatının içerisinde çok fazla kaotik durumlar, kaoslar varsa gittiği yerde her neredeyse, her ne yapıyorsa orada bir sıkıntı içerisinde olduğunu, fakat burada kişi bir gösteriş meraklısı olabilir. Yani hayatındaki birçok şeyden böbürlenme, bunu çok farklı lanse etme, kibir, kendini beğenmişlik gibi olabilir burası. Ama burada bir değerli unsur var. Bunun mu gösterişini yapıyor yoksa bir yandan da diyor ki ben bu kadar kaosun içerisindeyim ama hayatımda öyle bir enerji var ki benim için o kadar değerli ki hiç kimseyle, hiçbir şeyle kıyaslayamam dediği ve kendini suçlu hissettiği, bilgelikle beraber bu içinde bulunduğu durumu farkına varmak, bunun farkına varmak da olduğunu söyleyebilirim. Ve burada karşılıksız as, aşk, ay ben konuşamıyorum, ve gizemcilik var. Şimdi karşılıksız aşkla kişi, belki siz ona bir duvar ördünüz. Siz artık kendinizi geri çektiniz belki de. Artık onun o yaptıklarına, artık o aldatmalarına, o kandırmacalarına artık kanmıyorsunuz. Belki duygunuzu tam on, olarak ona göstermiyorsunuz artık. Kişi burada e, belki bunu söylüyor bize. Artık o benden gitti. E, ben umduğumu da bulamıyorum. Bana karşılık da vermiyor. Ya da gittiği yerde umduğunu bulamadı. Her yönlü değerlendirilebilir. Burada kendini aynı zamanda gizleme peşinde. Hayatında birçok şey var. Birçok şey oluyor. Fakat bunu çok güzel kamufle edebilen bir enerji yansıyor. Tutkusunu, o gösteriş meraklılık halini, birçok şeyin farkında olduğu o bilgelik halini çok güzel kamufle ediyor olabilir bu kişi. Peki devam edelim. Burada bütünlenme olacaktır mutlaka. Evet, burada bir manipülasyon var. Yani burada sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilir, sürekli baskılamaya çalışıyor olabilir. Burada üçüncü bir kişi kavramı net olarak araya girdiyse kişi size bu durumu kabullendirmeye ya da bu durumu sizden sakladıysa, gizlediyse E, siz bu durumu bir şekilde öğrenip ona bunu söylediyseniz kişi sürekli sizi hem psikolojik olarak şiddet uyguluyordur, manipüle ediyordur sizi. Ne alakası var? Öyle şey mi olur? Sen bana bunu nasıl dersin? Ama özünde, kalbinde tezatlık olan biri var. Ve burada da size psikolojik olarak bir şiddet uyguluyor olabilir bu kişi. Evet. Devam edelim ya da yakın bir geçmişte bu durumdan geçtiniz. Şimdi <clears throat> sen gittin ben bittim kartıdır. Burada kişiyi sürekli birileri böyle kukla gibi oynatmış. Yani o yönlendirilmiş. Demek ki size burada manipülasyonla sizi baskılarken bir taraftan da birilerinin kuklası olmuş bu. Birileri onu gayet güzel almış <laughs> avucunun içerisine, istediği şekilde oynatıyor. E burada yıldız kartıyla beraber, şimdi yıldız kartı sen gittin ben bittim kartıdır aslında. Bir vahiy vardır yıldız kartında. E, sen burada hem manipüle ediyorsun hem gitmişsin birilerinin zaten kuklası olmuşsun. Kılıç üçlüsüyle bunu kabullenmedin ya da bana kabullendirmeye çalıştın. Ama ilahi adalet hep göz ardı ettin. Ben senin hayatından çekildiğim anda sen birçok şeyi zaten kaybetme enerjisine geçiyorsun demektir burası. Devam edelim. <laughs> Ay harika. Bakın şimdi burada birilerini tercih edip birilerinin kuklası olmuş. Burada annesi ya da ne bileyim ablası, eşi, birileri de sen hayırdır nereye gidiyorsun diyerek kulağından da tutmuş. Yani neyin seçimini yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Kimin oyuncağı oluyorsun? Sonra sen gidiyorsun hayatındaki kişiyi bir manipüle etmeye ve onu baskılamaya çalışıyorsun. Senin hayatında ilahi bir dişil enerji var ya da ilahi bir eril enerji var. O kadar güçlü, o kadar e, saf, o kadar temiz bir enerjiyi sen manipüle etmeye çalıştın, baskılamaya çalıştın. Farklı ve yanlış seçimler yaptın. Sonra dedin ki ben huzurumu kaybettim, refahımı kaybettim. Sonra oturdum onu gözetliyorum. Acaba ne yapıyor? Ben onu manipüle ettim. Birilerinin burada gittim kuklası oldum. E burada ailem bu konuya karşı çıktı. Ama o benden gitti mi? O karşılıksız aşkta bundan mı bahsediyoruz? Ben ona bakıyorum sürekli nerede? Çünkü o olmadan olmuyor. Refah ve huzurumu kaybettim dediği bir yakın geçmiş teması var burada.
Birilerini dahil ediyor. Bu konuda sizi baskılıyor. Size psikolojik şiddet uyguluyor. Aslında sizin onun hayatındaki rolünüz o kadar büyük ki kişi bunu göremiyor. Birilerinin gidiyor kuklası oluyor. Burada aileler devreye girmiş olabilir. Aile belki ne yapıyorsun sen diyerek kişiyi yönünü değiştirmeye çalışmıştır. Ama burada sizin gücünüzü de göz ardı edemedi, edemeyeceği bir durumdan bahsedebilirim. Çünkü siz olmadan olmuyor. Refah ve huzurunu kaybetmiş. Ve bu noktada siz ondan gerçekten gittiniz mi? Gerçekten burada karşılıksız bir aşk mı yaşıyorum diye sizin hayatınızda neler oluyor, neler bitiyor? Böyle oturup kapı arkasından ya da böyle çit arkalarından sizi gözetliyor olabilir bu kişi. Evet, peki. Gelelim güncele. Para yedilisi. Bakın, güncelinde bir teklif yapma isteği var. Bir, bir evlilik teklifi olabilir, bir şey olabilir. Bu konuyu hayata geçirmek için de bekliyor da olabilir. Devam edelim. Bakalım neler anlatacak. İletişimsel problemleriniz varsa bu iletişimlerin ortadan kalkmasının yanı sıra burada bir anne figürü var bakın. Yaşlı bir kadın resmedilmiş ve üzerine bir para kraliçesi geliyor. Demek ki burada kişi ailenin sürekli baskısı altında olabilir. Aileyle alakalı bir durumdan bahsediyor. Bir devam edelim. Aileyle derken kupa onlusu, bakar mısınız? Belki ailesini geride bıraktı, çocuklarını, sizi. Bakın, kupa onlusu geldi. Şurayı da açayım. Para üçlüsü, deli sorular. Şimdi canlar, burada güncelinde kişi biliyor ki yanlış seçimler yapmış. Burada zaten birilerini tercih etti, gitti. Ee, ve burada yeniden sizi elde edebilmek adına bir teklif yapsam mı acaba diye düşünen ve bunu gerçekten düşünüp e, bekleme enerjisine geçen bir enerji. Burada aile baskılama yapıyor olabilir. Yani anne baba, işte evliyseniz mesela ayrılık sürecindeyseniz işte oğlum kızım yapma, işte onca yıldır berabersiniz ya da bekarsanız aileler biliyorsa, ama burada baskın olan bir durum varsa aile kişiye ciddi anlamda bir baskı uyguluyor. Sürekli onunla bir iletişim halinde oluyor olabilir kişi. Ailesel, parasal bir gündemden bahsediyor burası.
Ve burada ben e, yanlış seçimler yaptım. Gittim birilerine oyuncak oldum. Ben aslında kimleri geride bıraktım? Karımı, kocamı, çoluğumu, çocuğumu geride bıraktım. Aslında kendimi mutlu hissettiğim yerde bıraktım. Ben bunu tekrar kazanmalıyım. Tekrar gidip ona bir teklifte bulunmalıyım. Yeniden başlayalım mı diye demem gerekiyor. Ya da bunu yapacaktır. Çünkü bunu çok fazla düşünüyor. Sürekli kafasında soru işaretleri, sürekli acaba mı? Acaba gitsem karşılık bulabilir miyim? Bunu nasıl oluşturabilirim? Ee, oluşturdum, bu noktaya getirdim. Gerçekten tekrardan ailemi, işte sevgilimi, o neyse sizin için geri kazanabilir miyim? Bu teklifi yapsam acaba olur mu? Şu an beklemeli miyim? Burada aile onu yönlendirici unsur haline geliyor gibi gözüküyor burada. Peki süreç içerisindeki eylemine bir bakalım. Yani e, şimdi şöyle söylemek istiyorum. Aşıklar kartı bakar mısınız? Burada birçok seçenek arasında bir seçim yapmak var. Tıpkı aşıklar kartında olduğu gibi kişi burada mantığını devreye sokmuştur. E, farklı bir yön seçmiştir. Ama asıl diğer yarısına haksızlık ettiğini belki fark edecek. Hangisi, nasıl olmalı, nasıl seçmeliyim dediği bir süreçten bahsediyor bize. Yani burada bir evlilik var, ben size söyleyeyim. Çünkü biliyor ki bir kupa kraliçesi ya da kupa kralı onunla oturup işte bir mahkemesel süreciniz varsa biz biz anlaşma yapalım ya da bir nikah masasına tekrar oturalım. Çünkü gerçekten beni koşulsuz, karşılıksız, çıkarsız seven tek enerji dediği bir durumu yaşayabilir der burası. Evet, burada bir topluluk içerisine girilebilir birileri tarafından e, aile, işte bir nişan, bir söz ya da yeniden başlatma ki bunu yapacak olan bir kişi var burada. Ve bunu öyle uzun uzadıya sürmeyecek bu durum, ben size söyleyeyim. E, bütün o hırsıyla, şunuyla, bunuyla bir şekilde gelip bu eşitliği, bu dengeyi sağlayacaktır. Ve iletişim bekleyenler, haber almak isteyenler kişi süreç içerisinde iletişime de geçecek. Bu haberleşmeyi de sağlayacak. Çünkü dengeye gelmek zorundadır. Birazcık burada agresif bir yaklaşım sergileyebilir, kırıcı olabilir. Belki bu noktada aileler devreye girecek ve engel olacaktır bu durum. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak, Burada yakın bir geçmiş temasında üçüncü bir kişi kavramını dahil ettiyse bu illa bir başka biri değil, ailesi olur, arkadaşı olur, ablası o olur. Bu sizin için üçüncü kişi kavramı her neyse kişi bu noktada sizi bunu sürekli böyle manipüle ederek olayı kapatmaya çalışmıştır. Ama özündeki durum zaten belli. Gitmiş birilerinin kuklası olmuş zaten. Ama bu durumu sonlandıracak, gerçeği fark edip doğru seçimleri yapacak olan bir kişi var burada canlar. Yani eylem noktasında bir kupa kraliçesinin o güzel enerjisine çok da karşı koyamayacak olan, gelişi biraz sıkıntılı, biraz canınızı acıtacak olabilir. Lütfen onun o manipülasyonlarına gelmeyin canlar. Şimdi bir de şöyle bir soralım. Şu an karşınızda olsa size ne söylemek ister bu aklınızdaki kişi? Sonra da açılımımızı sonlandıracağım. Bakalım neler anlatacak bize. <clears throat> Beni ara, cevap vereceğim. Fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilim. <laughs> Burada zaten ne demişti? Bir haberleşme, bir iletişim olacakmış. Şu an diyor ki beni ara, cevap vereceğim. Fakat iletişimi başlatma konusunda henüz rahat değilmiş. Niye? Ee, şimdi konuşamıyorum, birçok şey söyleyeceğim de diyemiyorum ya. Of. Peki. Sana öyle gelse de senden vazgeçmedim. Evet, sana öyle geliyor. Senden vazgeçtim. Seni bitirdim diye düşünüyorsun ama sen bana karşılık vermiyorsun. Ben senden vazgeçmedim ama sen benden vazgeçtin. Benimle evlenmeni <laughs> istiyorum. Şimdi bu kolektif enerji olduğu için e, tabii ki buraya farklı e, enerjiler yansıyor. Bütünlemek ya da birleştirmek biraz sıkıntılı olabiliyor. Bakar mısınız? Benimle evlenir misin dermiş. Hayan ben bilmem Rabbim bilir. Seninle benimle evlenmeni istiyorum da dermiş. Peki. Ya burası güncel enerjiydi biliyorsunuz. Lütfen gitme. Hareketlerim seni hayal kırıklığına uğrattı biliyorum. Ama düzeltmeye hazırım. Burada ne demiştik? Birilerini gözetliyor. Çünkü refahını ve huzurunu kaybetmişti. Diyor ki lütfen gitme. Hareketlerim seni hayal kırıklığına uğrattı biliyorum. Ama düzeltmeye hazırım dedi.
Gülüşün benim en sevdiğim parçam dedi. Senin gülüşüne hayranım diyor. Beni bilerek görmezden gelme. Bu durum bize yardımcı olmuyor dedi. Ben, siz onu yok saydınız belki de. İyi yapmışsınız. Bence bir mahsur <laughs> yok. Bana bir şans verir misin dermiş. Şu gelmek istiyor, alacağım. Keşke duygusal olarak müsait olsaydım ve seni içeri alsaydım. Ketum davrandım, seni üzdüm. Keşke o an müsait olsaydım da seni tüm benliğinle kalbimin içine alsaydım diyen biri yansıdı buraya canlarım. Evet, bu açılım da böyle geldi. Umarım yolunuza ışık olur, şifa olur. Ben hepinizin enerjisini çok seviyorum. Hepinize en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın, hoşça kalın canlar.